Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bu seri biraz uzun soluklu bir seri olacak. Hazırlıklı olun. Devamı gelecektir. Bir tane Huawei tabletim var idi. Bir tane adam yazdı. Pazarlık yaptık. altmış beşten düştüm yerine elli euroya. Sonra adam geldi. Sattım yerine tableti. Aynı gün nasıl olduysa açık arttırmada aynı tableti yirmi bir euroya aldım. Sonra bir adam yazdı be, ben Afrika'ya telefon yollayacağım dedi be. Benim dedi gommalarım var Afrika'da. Telefonları satar mıyım bana? Samsung telefon koydum üç tane. iki tane J beş var idi. Bir tane adam ofisi kapatıyordu. Oradan aldım. S beş var idi mavi. Onları koydum Afrika'ya, Uganda'ya yollayacağım. Bilmem ne yazdı bana. Dedim indirim yapayım bu adama. Madem bağış yapacak, yollayacak. Dedim ya yüz elli beş lira ama yüz otuz beşe satarım sana dedim. üç tane telefon alacak. Yolladı ve parayı PayPal'dan. Ben de kargo yapıyorum. yüz otuz beş euro daha geldi. Laptop vardı Acer Spinbook üç yüz on bir. Böyle dokunmatiktir. Basınca yani laptoptur, klavyesi var ama dokununca da dokunur. Anladın? yüz otuz beşe koyduydum. Adam illa seksen falan dedi bana. Dedim olmaz. Pazarlık ede ede yüze getirdik. yüz yirmi dedim ama yirmi euro için risk almak istemedim. Adam kaçabilirdi. Laptopu otuz euroya aldım. Geldi dedi, ben bu laptopu sevgilim için alıyorum dedi. Ve yüz euroyu ateşledi. Ondan sonra bu Acer laptopun benzerini bu adama sattıktan sonra otuz beş euroya buldum ve açık arttırmadan otuz beş euroya sipariş ettim. Geliyor, kargodadır. İlk videoyu yüz elli euro ve PayPal'daki yüz otuz beş ile kapatıyoruz. Gelek bölümde iPad Air iki rezervasyonu var yarın akşam için. Onu satacağım ve bazı kargolar geldi. Onları göstereceğim size. Teşekkürler. Beğenip takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. <laughs>